Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 3. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılıma hoş geldiniz. Bazı yerleri yanlış yazmış olabilirim. O yüzden beni affedin. Şimdi hazırsanız videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Okunuşları verilen sayıları boşluklara yazın. 5003. Hemen yazıyoruz. Evet arkadaşlar. 9815. 9815 arkadaşlar. 80.317. 80.317. 608.102. 608.012. Ya arkadaşlar ben bunu yazmışım. 68.012 olacakmış cevap. Yani bu. 68.012. Bu yanlışım için kusura bakmayın. Videonun başında size söylemiştim. Hadi şimdi ikinci soruya geçelim. Ayrıca 10 puanımızı da kaptık. Hadi diğer soruya geçelim. Sayıları boşluklara yazın. Evet. Görüyorsunuz. 1468. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzu ilkini yaptık. Hadi ikincisini de siz yapın. Size bir 10 saniye verelim. Evet arkadaşlar, bu kadar süre yeter herhalde. 50 bin 404. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu da yaptık. Şimdi diğerine geçelim. Pardon. 400 bin 4 100 4. Şimdi diğerine geçelim. 100 1 1000 101. Evet, burada da 20 puanı garantiledik. Aşağıda modellenen kesirlere noktalı yerlere yazınız. Evet, görüyorsunuz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, burası 1 bölü 8 olacak. 1, 2, 3, 4, 8 bu da. 8'de 3 olacak bu da. Diğeri 8'de 2. Diğeri burada tam yazdık. Ben bunu küçük bir hata yapmışım. Bakın arkadaşlar, burada tam diyor. Yani burası tam. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. 30 puanımız da oldu. Verilen toplama işlemlerini yapalım. Hadi arkadaşlar. 6, 3 daha 9, 5, 2 daha 7, 4, 2 daha 6. Evet. 9, 3 daha 12. Elde var 1. Bakın. 12, 13'ün 3'ü. Elde var 1. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1432. 6, 3 daha yine 9, 5, 2, 7, 5, 2 yine 7. Bu da 9, 9779. Verilen çarpma işlemlerini yapınız. 8 kere 2 16. Elde var 1. 7 kere 2 14. Elde var olduğu için 14, 15, 15'miş ne yazalım, elde var 1. 9 kere 2 18. Elde var 1'imiz de var 19. 4 kere 8 32. Elde var 3. 7 kere 4 28, 29, 30, 31. Elde var 3. 9 kere 4 36, 37, 38, 39. Evet, şimdi topluyoruz. 6, 7, 10'un 0 elde var 1, 10, 11 elde var 1. 41.076 oldu cevap arkadaşlar. Şimdi diğerini de yapalım. Burada 10 puanımız garantilendi. 6 kere 3 18, elde var 1. 6 kere 8 48, 49, elde var 4. 6 kere 4 24, üstüne 4 de 28. 5 kere 1 5, 8, burası da 4 diyor arkadaşlar. Topluyoruz. 8, 14, elde var 1, 17, elde var 1, 6, elde ile 7. Böylece 10 puanımızı daha garantilenmiş olduk arkadaşlar. Toplam bu ne kadar oldu? 10, 20, 30, 40, 50. Evet arkadaşlar, yarısını bitirmiş oluyoruz. Her geri kalanını da bir şak diye tamamlayalım. Sınavımız bitsin. Verilen doğal sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız. Bakın bu 1235. Bu 1240 yuvarlanır. 2364. 2360. Bunu buraya da bu yuvarlanır. Bu zaten 4510. Verilen doğal sayıları en yakın yüzde yuvarlayınız. Evet. Bu 5700. Bu zaten 900. 1200. 4500. Böylece 70 puanımız oldu. Artık son sorulara geçiyoruz. Verilen doğal sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. İlk 9030. İkincisi 9256. Üçüncüsü 9631. Dördüncüsü 96.030.
Ve en büyüğümüz de 96.359. Evet, sadece son 20 puanımız kaldı. Daha sonra sınavdan 100 gelecek. Dönüştürmelerdeki noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. 2 yıl kaç ay ediyor arkadaşlar? 24 ay. Üstüne bu üçü de eklediğimizde 27 ay oluyor. 10 hafta 5 gün. 10 hafta 7 ile çarptığımızda zaten 75'i de ekliyoruz. 75 gün. Dönüştürmelerdeki noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. 21 saat 10 dakika. 25 saat 10 dakika. 25'i hemen 60'la çarpalım. Evet. Şu sıfırı kapattık. 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 7 42 43 40, 42 48 43 44 45. Sıfırımızı koruduk. 4510 dakikaya da eklediğimizde 4510 dakika. 5 dakika 13 saniye. 5 dakika 300 saniye. Üstüne 13'ü de eklediğimizde 313 saniye. Böylece toplamda 100 puana ulaştık ve sınavımızdan 100 aldık. Son bir şey daha. Bana bu soruları bulduğum okul olan Mustafa Turan Ortaokulu İlkokulu'na çok teşekkür ederim. Teşekkürler Mustafa Turan İlkokulu. Hoşça kal.